Herkese selamlar. Saat on ikiyi gösterdi ve Mondstadt Festival etkinliğimiz en sonunda oyuna eklendi. Hemen şartlarımıza bakalım. Adventure rankinizin yirmi bir veya üzeri olması gerekiyor. Ayrıca Song of the Dragon and Freedom görevini tamamlamış olmanız gerekiyor Archon görevlerinden. Hikaye görevinden ise Reason'ın görevini bitirmiş olmanız gerekiyor. Buradaki yapmamız gerekenlerden bahsedelim. Biz oyundaki etkinlikleri yaptıkça, görevleri tamamladıkça Festive Fever biriktiriyoruz. Festive Fever'ı biriktirdikçe de biz hem mızrağı alabileceğiz ücretsiz bir şekilde hem de Refirank malzemelerini alabileceğiz. Refirank beşe kadar çıkarabileceğiz silahımızı. Etkinlik esnasında zaten bu silaha basarsanız daha da fazla X P'miz, X P bonusumuz olacak. Daha rahat bir şekilde seviye kasabileceğiz. Mümkünse siz de gidin bu etkinlik esnasında bu mızrağı geliştirin eğer ki kasmak istiyorsanız. Shining'e gayet uygun bir şekilde gidecektir yine. Bunun dışında etkinlik detaylarından bahsedecek olursak, ilk günümüz tamamen domuz yakalama ile ilgili. İkinci günümüz challenge'lar çıkıyor, alt ediyoruz, bir sonrakine geçiyoruz. Üçüncü günümüz dükkan kur, işlet. Dördüncü günümüzde ise gizli sandıkları bul. Şimdi domuz yakalama ile beraber başlayalım. Görevimiz zaten oyuna eklendi. Başta bir Catherine'le konuşuyorsunuz. Catherine'le konuştuktan sonra bir hikaye görevi başlıyor. Yaklaşık bir on on beş dakika sürebilir bu hikaye görevi. Razor'ın ailesini aramaya çalışıyorsunuz. Razor'ın ailesini öğrenmeye çalışıyorsunuz. Bir yandan da Mika ile tanışıyorsunuz. Varka'nın kendisini yollamış olduğu, normalde ön saflarda takılan bir maceracı yine kendisi. Şimdi geçelim şuraya bakalım. Ardından etkinlik kısmına geldik. Adamla konuştuktan sonra amacımız domuzları burada katletmek sanırsam. Evet, domuzları alt etmemiz gerekiyor gibi. Şimdi başlayalım. O zaman. Domuzları bul, onları saldır diyor. Sadece oto atak yapabiliyoruz zaten şu anda. Ha, büyükleri daha fazla vurmamız gerekiyor. Küçükleri birer tane yetiyor da. Ha, bu kalkan gibi bir şey aldığımda işlerinden geçmem bile yetiyor sanırsam. Evet, bu etrafımda dönen şey hepsini tekliyor. Güzel. Onları aldığımda etrafımda gezinsem yeterli. Şunu alalım denk geldikçe etrafında gezinelim. Aynı zamanda tuzaklar kuruluyor etrafa bir yandan. Tuzakları da verimli bir şekilde kullanabiliriz sanırsam. Aha, şu snowboard çok önemli. Bu tuzak mı? Aa, harbiden tuzakmış bu da. Çok iyi. Biz de ekstradan oto atakları yapalım ve bunu alt edelim. Ekstradan puan kazanalım. Güzel. Snowboard geldikçe onları alt edin. Daha yüksek puan ve skor verdiği için zaten onunla ilgili illaki etkinlik ilerlemesi vardır. Ben de şu an ilk kez denediğim için etkinliği neyden ne kadar istiyor emin değilim ama sanırsam genel olarak görevleri tamamlamışızdır diye düşünüyorum. Gel koş üstüne koş. Kalkan aktifken ne oluyor peki? Ha, kalkan aktifken de biraz biraz vuruyor da hemen öldürmüyor. Hadi ya. Tuzağa kadar yetişir dedim de tuzağa kadar hiç gerilemedi bile. Snowboard hariç ötekileri tek atıyor.
Aldım şunu da. Bir tane daha tuzak kuruluyor. Aa, Snowboard çıktı. Kendimizi gösterelim. Gelsin şuraya. Allah lan, kenarda bir tane daha varmış. Ben şuraya kapattıracaktım bunlara. Hı, bir tık fail oldu bu. Neyse, kalkan aldık. Ezdik ikisini de. Sorun değil. Ve dört bin üç yüz elli puan birikti. Daha fazla biriktirebilir miyiz ki? dört bin dört yüz. Hadi dört bin beş yüz olsun. Tam gayet güzel bir sayı bence. Yeterli de olur diye düşünüyorum. Bu kısmımızı bitirdik. Yakalamamız gerekenleri yakaladık. Exit diyoruz. Hemen şuradan tıklayalım bakalım detaylara. Neler yapmamız gerekiyormuş. Ne kadarını yapabilmişiz. beş yüz iki bin puan elde et diyormuş zaten maksimum. Tamam, biz dört bin beş yüz yaptık zaten. Hem şu anda yetmiş primogem elde etmiş olduk. Hem de Festive Fever'ları kasmış olduk. Amacımız zaten bu Festive Fever'ları bitirmek. Yeni kısımları ise iki üç gün sonra açacak. Hatta üç gün sonra. Burada iki gün bilmem kaç saat yazdığı için üç gün deyin siz ona. Buraya baktığımızda şimdi sıradakine geçelim. Hemen şuraya tekrardan ışınlanalım. Etkinliğin ikinci kısmına başlayalım. Bunda ise biraz daha rakipleri döv, öteki kısma geç. Hani önceden de vardı ya, rakipleri alt ediyoruz. Önümüzde Wind Current'lar çıkıyor. Onlarla ilerliyoruz sıradaki bölgeye. Oradakileri de alt ediyoruz. Sonra sıradaki bölgeye geçiyoruz. O şekilde bir yer yapmış olmaları lazım buraya. Ya en azından etkinlik detaylarını bu şekilde yazmışlardı. Tamam, Go to Challenge diyoruz ve hemen navigate dedikten sonra ilk kısımdan başlayacağız. Bu etkinlikten yine yaklaşık bin primogem kasabileceğiz bu arada. Onu videonun başında söylememiş olabilirim. Yaklaşık bin primogem elde edeceğimiz için güzel bir primogem kaynağı kendisi. Sadece etkinlikler arasında bir tık fazla beklememiz gerekebilecek. Hani birkaç gün birkaç iş yapacağız, sonra birkaç gün beklememiz gerekiyor. Her gün yeni bir etkinlik kısmı ile ilgili illaki bir yer açılır da hepsini birden bitirmek için epey beklememiz gerekecek. Onu demek istiyorum. En azından yaratık malzemeleri düşüyor ya, işimize gelir. Hop, topla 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 topla. Oo, ne kadar güzel malzemeler düşmüş. Tamam, Wind Current'ımız var. Hemen atıldık, uçtuk. Sıradaki bölgeye geçiyoruz. Acaba beş tane bölge mi yaptılar bunlardan, onu merak ediyorum. Sanırım beşte gözüküyordu ama. Bakalım. Evet, beş tanesini birden bitireceğiz. En sonuncusunu altmış primogem elde edebileceğiz. Devam o zaman. Tamam. Yine bunlarla kapışıyoruz. sekiz tane düşman altı etmemiz gerekiyor. E biraz daha hayatta kalabilseler ben Cyno ultisi atmak istiyorum. He, atabildim en sonunda.
Ya kalkanına başlatma şimdi. Güzel, alt ettik burayı da. Topla şu malzemeleri hemen. Ardından geç sıradakine. Hala E yeteneğinin gözü çıkıyor bir yandan. Cyno rehberini de bugün atmaya çalışacağım bu arada. Onu da geciktirmem diye düşünüyorum. Çoğu şeyini ayarladım sayılır zaten ya. Hani karakter kasılı, silah maksimum seviyede. Takımlarını az çok çözdüm, kombosunu da çözdüm. Rehberinin seri seri hallederiz bugün. Biraz daha bu videoda zaten showcase gibi bir şey oluyor. Önüme gelen yaratığı kesip durduğum için. Ama ayrı bir tane hesap videosu çekeceğim. Yine o da lazım. Şunu da bir alt edelim. Sen yukarı çıkmışsın. Arkadaşlar aşağıda can çekişiyor. Hiç hoş değil. Lan! Lütfen öl. Teşekkürler. Aa ama takımda paso elektro karakterler var. Elektro kalkanlı eleman mı gelmesi gerekiyordu gerçekten? Aslında Wind Current'ları öyle bir yerleştirecekler ki tek hemen binişimizde direkt götürecek bizi. Çok hızlı olur da. Onu daha hiç yaptıklarını görmedim ben. Etraftaki şu şeyleri de toplayabilirsiniz. Punch atak yapabilmek için mi? Anemogran... Ha pardon. Anemogranaları topladığımız zaman ekstra farklı bir şey mi oluşturuyoruz acaba? He, Anemogranaları topladıktan sonra eğer al- karakter değiştirirsek ekstradan bir alan açıyoruz. Rakipleri oraya çekiyoruz. Ve hasar veriyoruz. Tamam, anladım şimdi. Diyorum bizim bu topladığımız şeyler ne işe yarıyor? He, elektrolar gelsin daha fazla. Hiçbir işe yaramasın benimkiler yine. Neyse, boss kısmında yine Cyno ultisini açar bitiririz işi. Traveler'la uğraşalım bunlarla. İyi, bu arenaya getirdi bizi. Olur. Ama hepsi birbirine can basıyor. Bu yüzden bizim önce ufaklıkları alt etmemiz lazım. Ve kafamızı bonkladı bir tık bu bizim. Gel bakalım yanımıza. Bir saniye öyle döv vereyim seni. Güzel. Burayı da bitirmiş olduk. Hemen tıklayalım şuradan Primogem ödülümüzü alalım. Ve tara, burası da bitti. Ha, her bir bölüm için Festive Fever'da alabiliyormuşuz ekstradan. Onları da alalım. Tecrübe kitabı olsun, mor olsun. Güzel kasabildik bunlardan da. iki yüz doksan oldu ve ilk günden mızrağımızı elde edebiliyoruz. Gayet iyi. Çok ekstra yapılacak başka bir şey kalıyor mu şu anda peki? Yok. Diğer günleri beklemek gerekiyor artık. Başka yapabilecek bir şey yok maalesef ki. Bizim bu sandıklı kısım için ise iki gün beklememiz gerekiyormuş gerçekten. O zaman hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik paylaşacaklarım bu kadar. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.